Sevgili 8. sınıflar, Eğitim Kurdu'ma hoş geldiniz. Sizinle birlikte LGS hazırlık kampına başlıyoruz. İlk konumuz çarpanlar ve katları. Bu hazırlık kampımızda öncelikle bu konularla alakalı soruları çözeceğiz. Daha sonra da LGS'de çıkmış olan soruların çözümünü yaparak dersimizi bitirmiş olacağız. İlk soruya baktığımızda pozitif çarpanlarla alakalı bir soru. Yüzün pozitif çarpanlarını soruyor. Yüzün pozitif tam sayı çarpanlarını soruyor. Ve bunların çift sayıların tek sayılardan kaç fazla olduğunu soruyor. Buraya bir ekleme yapmış. Bunu yapmak için öncelikle yüzün pozitif tam sayı çarpanlarını bulacağız. 1 çarpı 100 hatırlayalım. 2 çarpı 50. 3 yok zaten. 4 çarpı 25. 5 çarpı 20. 10 çarpı 10'dan ne yapıyoruz? 100'ün pozitif tam sayı çarpanlarını buluyoruz. Çift sayıların ben altını kırmızı ile çiziyorum. 2, 4, 10, 20, 50 ve 100. Kaç tane çizdim? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesini çizdim. O zaman ben buraya 6 yazıyorum. Çiftler 6'ymış. Tamam. Teklere bakalım. Şimdi teklere baktığımızda 1, 5 ve 25. Bunlar da 3 tane. O zaman ne yapıyoruz? 6'dan 3 çıkardığımız zaman 3 olarak 3 fazla olduğunu görmüş oluyoruz. Diğer soruya geçtiğimizde bakın burada aslında bize asal çarpanlarını istiyor. X ve Y'nin değerini soruyor. Yani 100'ün asal çarpanlarını bulacağız. Asal çarpan dediği zaman ne yapıyoruz? Çizgimizi çekiyorduk. Asal çarpan dediği zaman şu şekilde çizgimizi çiziyoruz. 100'ü öncelikle 2'ye bölüyoruz. 50. 50 hala 2'ye bölüyoruz. 50 2'ye bölüyoruz. 25. 25'i 5'e bölüyoruz. 5. Çünkü 3'e bölünmüyor. 5'i de 5'e böldüğümüz zaman ne buluyoruz buradan? 1 buluyoruz. Demek ki 100'ün çarpanları neymiş? 100'ün çarpanları 2 çarpı 2 çarpı 5 çarpı 5'miş. Yani buradan da biz ne buluyoruz? 2'nin karesi çarpı 5'in karesi olarak buluyoruz. Bu da eşittir ne demektir? 2x çarpı 5 üstü y demektir. Buradan x'in 2, y'nin de 2 olduğunu ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. 210 sayısının en büyük asal çarpanı ile en küçük asal sayı çarpanı toplamı kaçtır diyor. Bakın en büyük ile en küçüğün toplamını soruyor. Bu çok önemli değil zaten. Biz burada asal çarpanları bulmak için ne yapmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. 210'u yazıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Asal çarpan için şöyle asil bir çizgi çiziyoruz. Öncelikle 2'ye, sonra 3'e, 5'e ve 7'ye bölüyoruz. 2'ye bölüyoruz 105. 105'in de 2'ye bölünmeyeceği için 3'e bölüyoruz 35. 35 3'e bölünmeyeceği için 5'e bölüyoruz 7. 7'yi de 7'ye bölüyoruz 1 buluyoruz. Demek ki çarpanları neymiş? 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7 bize neyi veriyormuş? 210'u veriyormuş. Demek ki ben buradan ne anlıyorum? En küçük çarpanının 2 olduğunu, en büyük çarpanının da 7 olduğunu biliyorum. Her ikisini topladığım zaman ben sonucu ne olarak buluyorum? Sonucu 9 olarak bulmuş oluyorum.
Şimdi bakın, Ali öğretmen alanı 38 cm kare olan bir bahçeyi tel ile çevirecektir. Bahçenin kenar uzunlukları asal sayı olduğuna göre kaç metre tel kullanılmıştır? Yani bana aslında bahçenin çevresini soruyor. Ben şu şekilde bir dikdörtgen çiziyorum. Böyle bir dikdörtgen çizeyim. Şimdi alanın 38 cm karesi şu iki kenarın çarpımının olması gerekiyor. 38 olması gerekiyor. Yani burada ben 38'in çarpanlarını bulmam gerekiyor. 1 çarpı 38, 2 çarpı 19, başka çarpanı yok. Ne olması gerekiyormuş? Bunların asal sayı olması gerekiyor. Bir asal sayı mıdır? Değildir. 38 asal sayı mıdır? Değildir. Ama 2 ile 19 asal sayıdır. O zaman ben uzun kenarı 19, kısa kenarı ne yazıyorum? 2 yazıyorum. Demek ki 2 ve 19 asal sayılarmış. Bana ne diyor? Kaç metre tel kullanılmıştır diyor. 2 ile 19 topluyoruz. Tekrar 2 ile çarptığımız zaman çevresini bulmuş oluyoruz. 2 çarpı 21'den cevabımızı ne olarak buluyoruz? 42 olarak bulmuş oluyoruz. Evet, 75 ve 4A sayıları aralarında asal olduğuna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi burada yapmanız gereken şey nedir? 75'in çarpanlarını bulmanız gerekiyor. Çünkü 75 hangi sayıları bölünebiliyor onu görmemiz gerekiyor. Burada yapmamız gereken şey 75'in çarpanlarını bulmamız gerekiyor. Çünkü 75 hangi sayılara bölünüyor onu görmemiz gerekiyor. 2'ye bölünmez, 3'e bölüyoruz 25. 5'e bölüyoruz 5. 5'i 5'e bölüyoruz 1. Demek ki neymiş? 3 çarpı 5 çarpı 5'miş. Buradan da biz ne anlıyoruz? 75'i demek ki 3 ve 5'e bölebiliyormuşuz. Bölenleri 3 ve 5'miş. Demek ki 4A sayısı 3 ve 5'e ne olması gerekiyor? Kesinlikle bölünmemesi gerekiyor. Hemen yazıyorum. Bu ne olabilir? 40 olabilir, 41 olabilir, 42 olabilir, 43, 44 olabilir, 45 olabilir, 46, 47, 48 ve 49 olabilir. Baktığımızda bakın A 0 nedir? Bunun böleni midir? 45'e bölündüğü için olmaz. 43, 2 3'e bölündüğü için olmaz. 45 5'e bölündüğü ve 3'e bölündüğü için olmaz. 47, 48 hem 48 3'e bölündüğü için olmaz. Tekrar yapayım. 48 3'e bölündüğü için olmaz. Demek ki A'nın alabileceği rakamlar 1, 3, 4, 6, 7 ve 9'dur. Evet, bu soruya baktığımızda bakın aralarında asal sayısı birden başka arada hiçbir ortak bölenin olmaması gerekiyor. Bunun için en sade halini almamız gerekiyor. Yapmamız gereken şey nedir?
Ben gene yazayım bunları. X eksi 4 bölü y artı 2 eşittir 12 bölü 60. Şimdi ben zaten burada sadeleştirme yaparken 12 12'ye bölerim 1, 60 12'ye bölerim 5. Buradan 1 bölü 5'i bulurum. Ama burada ne yapacağız biz? Öncelikle öğrenmeniz açısından önce 2'ye, sonra 3'e, sonra 5'e, daha sonra 7'ye böleceğiz. Duruma göre hareket edeceğiz. 12 2'ye böldüm 6. 60 2'ye böldüm 30. 6 2'ye böldüm 3, 32'ye böldüm 15. 3'ü 3'e böldüm 1, 15'i 3'e böldüm 5. Buradan ben ne buluyorum cevabımı? 1 bölü 5 olarak cevabımı bulmuş oluyorum. Demek ki x eksi 4 1'miş. Buradan da x'i ben ne bulurum? 5 bulurum. Y artı 2 de neye eşitmiş? Bakın şuradan görüyorsunuz. 5'e eşitmiş. Ben buradan da y'nin 3 olduğunu anlıyorum. Toplamlarını soruyor. 5 ile 3 topladığımız zaman ne buluruz? Cevabı 8 olarak bulmuş oluruz. Diğer soruya baktığımız zaman aralarında asalmış. Buna göre diyor x artı y kaçtır diyor. Burada bakın 12 çarpım durumunda olduğu için karşıya ne olarak geçecek? Bölüm olarak geçecek. 12 gitti. Y artı 2 burada bakın çarpım durumunda karşıya ne olarak geçecek? Bölüm olarak geçecek. Benim sayım şu şekilde geliyor. X eksi 4 bölü y artı 2 oluyor. Eşittir o da neymiş? 15 bölü 12'ymiş. Burada baktığınız zaman en sade halini almanız gerekiyor ki aralarında asal olabilsin. 15'i 2'ye bölemiyoruz. 3'e bölebiliyoruz. 12 de 3'e bölünebiliyor. 3'e böldüğüm zaman 5. 12'yi 3'e böldüğüm zaman 4. O zaman ben ne yapıyorum? X eksi 4 5'tir. Buradan x'i ben 9 buluyorum. Y artı 2 de 4'tür. Ben buradan da y'yi 2 buluyorum. 9 ile 2 topladığımız zaman da cevabımızı 11 olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi bakın LGS'de çıkmış soruları görüyoruz burada. A grubundaki sayılardan biri 40 ve B grubundaki sayılardan birisi 5 olduğuna göre okuyorum. B grubundaki en küçük sayı kaçtır diyor. Bakalım bize ne vermiş ki ne istiyor? 40 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının tamamı yukarıdaki gibi iki gruba ayrılmış. Bakın şurası çok önemli. Bana diyor ki 40'ın pozitif tam sayı çarpanlarını bul diyor. A grubundaki sayıların toplamı B grubundaki sayıların toplamına eşitmiş. Öncelikle bize ne diyor? 40'ın pozitif çarpanlarını bul diyor. Tabii ki de buluruz. 1 çarpı 40. 2 çarpı 20. 3 de yoktur. 4 çarpı 10. 5 çarpı 8. 8 çarpı 5 birbirini tekrar ediyor. Tekrar yazmıyorum. Topluyoruz. Ben bunları topluyorum. Toplamı kaç bakalım. Bulduktan sonra 2'ye ayıracağım. 40, 60, 70, 78, 80, 85, 89, 90. Demek ki bütün çarpanların toplamı 90. İkisinin eşit olabilmesi için ben ne yapmam gerekir? Ben bu 90'ı neye bölmem gerekir? 2'ye böldüğüm zaman ne yapıyorum? Her gruptaki sayıların toplamının 45 olması gerektiğini anlıyorum. Burası zaten bakın 40 bana en büyük ipucunu vermiş.
45 olabilmesi ne lazım bana? 4 ile 1 lazım. O zaman ben ne yapıyorum? Kardeşim buraya 4'ü buraya 1 yazıyorum. Geri kalanlarını bakın B grubuna yazdığım zaman 45 oluyor zaten. Ne kaldı? 2 kaldı. 5'i zaten vermiş. 8, 10, 20 ve 40 kaldı. Bana en küçüğünü soruyor. En küçük nedir burada zaten? 2'dir. O zaman cevabımız B seçeneği olmuş olur. Bakın soru ne kadar kolay. Evet, bu soruya bakalım. Soruları bu şekilde gördükten sonra çok panik yapmayın. Sadece soruyu okuyun ve odaklanın. Çuvallara eklenen un miktarlarının kilogram cinsinden değerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakın. Bakalım bize ne vermiş? 2 adet un çuvalı varmış. Bu çuvallarda bulunan un miktarları verilmiş. Tamam. Bu çuvallarda belli miktar un eklendiğinde çuvallardaki un miktarlarının kilogram cinsinden değerleri aralarında asal olmak demiş. Bakın aralarında asal oluyormuş. Zaten bakın olabilir dediği için ben deneyeceğim. Birinci çuvala kaç ekleyeceğim? 5 ekliyorum. Ne oluyor? 51 oluyor. İkinci çuvala 4 ekliyorum. 16 oluyor. Zaten 16 ve 51 aralarında asaldır. Ne ikisinin de hiçbir ortak böleni yoktur. O zaman doğru cevabımız A seçeneğidir. Olmasaydı B, C ve D'yi deneyecektim. Çünkü olabilir diyor. Bakın olabilir ifadeler varsa %99 deniyoruz. Devam edelim. Bir soru bakın biraz böyle cafcaflı bir soruya benziyor. Ama soru çok basit bir soru. Yani sadece LGS'de sizin konuyu çok hakim olabilmenizi istiyor. Hakim olduktan sonra çok rahat çözersiniz bu soruları. Buna göre Zeynep ve Kuzey'in toplam kaç kalemi kalmıştır diyor. Bakalım hikayemiz neymiş? Zeynep'in kalemlerinin sayısının çarpanlarından kendisi hariç en büyük iki çarpanı ile Kuzey'in kalem sayısının çarpanlarından kendisi hariç en büyük iki çarpanı aşağıda gösterilmiştir. Yani Zeynep'in kalem sayısının, yani en büyük çarpan dediği kalem sayısıdır zaten. O hariç 8 ve 4'ü vermiş, 27 ve 9'u vermiş. Ve Zeynep ve Kuzey yukarıdaki verilen çarpanların toplamı kadar kalemleri arkadaşlarına vermiş. Yani Zeynep 12 kalemini arkadaşına vermiş. Kuzey de 36 kalemini arkadaşına vermiş. Ama kalem sayılarını bilmiyoruz. Şimdi en büyük çarpan hariç diğer çarpanlarını vermiş bize. 1 çarpı x diyelim. Zeynep'inkini yapıyorum ben şu anda. Şimdi en büyük çarpan 8 olduğuna göre ne olacak? İkinci çarpanı burada 8 olacak. 2 ile çarpabilirim. 2 olmazsa 3 ile çarpabilirim. Çünkü en büyük çarpan 8 ise hemen asıl sayımdan sonraki çarpan kim oluyordu benim? En büyük çarpanım oluyordu. Bakın bu konuyu burada sizin çok iyi kavrayabilmenizi istiyor. Kuzey'e bakıyorum ben şu anda. Kuzey'in en büyük çarpanı 1 çarpı y diyorum. İkinci çarpanı neymiş? Bakın 27'ymiş. Bu da 2 olsun. Çünkü 1'den sonra 2 geliyor. 2 olmazsa 3'ü deneyeceğiz. 3 olmazsa 4'ü deneyeceğiz. Bakın 2 kere 8 burada ne yaptı? 16 yaptı. Demek ki Zeynep'in kalem sayısı 16 olabilir. Kuzey'e bakalım. 2 kere 27 nedir?
54'tür. Demek ki Kuzey'in kalemlerin sayısı 54 olabilir. Çünkü bir kere 54 54'tür. Şimdi bakacağız sorumuza. Zeynep 16 kaleminin 12'sini verirse geriye kaç kalem kalır? 4 kalemi. Kuzey 54 kalemin 36'sını verirse geriye kaç kalem kalır? 18 kalem kalır. 4 ile de 18 topladığımız zaman ikisinin toplam 22 kalem kalmış olur. Evet, cevap şıklarımız da var. A seçeneği. Bakın burada 2 olmasaydı bu sefer 3'e geçerdim, 4'e geçerdim. Tamam mıdır? Şimdi bu tip soruları zaten sorularda çok fazla görüyorsunuz. Ben soru çözümünü almadım çünkü bunu aldığımdan dolayı. Çok basit soru tipleri ve çok keyifli soru tipleri. Bunları 6. sınıftan beri zaten gördük. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre alanın verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az kaç metrekaredir diyor. Bakın en az. Bize şu ikisinin en az kaç metrekare olduğunu soruyor. Zaten bu soruları biliyoruz. Yukarıdaki her bir bölüm dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki kat planları üzerindeki bazı bölümler verilmiştir. Bakın 21 ile 14'ün ortak bir duvarı var mı? Var kardeşim. Şimdi ortak duvarları var mı? Var. O zaman ne olması gerekiyor? 21 ve 14'ün ortak çarpanlarından birisinin olması gerekiyor. 21'in çarpanlarına bakalım. 1 çarpı 21, 2 yok. 3 çarpı 7 başka yok. 14'e bakalım. 1 çarpı 14, 2 çarpı 7. Bakın 7'leri gördünüz mü? Demek ki buraya ben ne yapıştırıyorum? Hemen 7'yi buraya yapıştırıyorum. Kardeşim burası 7 olacak diyorum. Burası zaten 2 olduğunu anlıyoruz. Burası 7 ise burası 3'tür. Burayı yazdık. Şimdi şuraya bakıyoruz. 35 ve 10. Ortak çarpanlarına hemen bakalım mı? Bakalım tabii ki de. 1 çarpı 10, 2 çarpı 5. Başka yok. 35'e baktığımızda 1 çarpı 35, 5 çarpı 7 oluyor. Bakın 5'ler burada nedir? Birbiriyle aynı. Demek ki ortak duvarlarım benim 5'er metreymiş. Benim buradaki farklı duvarlarım burada 7, 5 kere 7 35 çünkü. Burası da ne olacak? 2 kere 5 10 olacak. Şimdi bize ne diyor? En az diyor. Şimdi burada ne olmuş? Şu alanında 24'müş. Bakın şu alanında 24 metrekareymiş. 24'ün çarpanlarına bakacağım. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6, 6 çarpı 4 birbirinin simetriği oluyor. 1 çarpı 24 olabilir mi? Bakın burası 1, burası 24 olursa burası en büyük değerini alacak. Çünkü biz en az dediği için bunu eliyorum. 3 çarpı 8 olabilir mi? Bakın burası 3, burası 8 olabilir mi? Olamaz. Çünkü neden 8 olamaz? 7, 2 daha 9 oluyor. Zaten burası 9. Ondan dolayı şu ikisi gidiyor. 2 ile 12 kalıyor. Buraya ben 2 yazmam gerekiyor kısa kenara. Çünkü 2 uzun kenara yazamam. Geriye ne kaldı? 12 olabilmesi için. 3, 2 daha 5, geriye ne kaldı? Burada 7 kaldı. Şuraya bakıyoruz. 7, 2 daha 9. 12 olabilmesi için ne kaldı? 3 kaldı. Bize verilmeyen alanlar kaç metrekaredir diyordu. 7 kere 7 49, 3 kere 5 15. Görmüş olduğunuz gibi ben ne yapacağım? 49'da da 15 topladığım zaman kaç bulacağım? 64 cevabına ulaşmış olacağım. Doğru cevabımız C seçeneği.
Bakın diğer soru tipine geldiğimiz zaman bakın bu da çarpanlarla alakalı bir soru. Bu şekilde oluşturan kartonun bir yüzünün alanı en fazla kaç metrekaredir diyor. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların bir yüzeyinin alanları yukarıda verilmiştir diyor. Tamam. Bu kartonların yüzey alanları farklı olan ikisi seçilip 3 santimlik kısımlar üst üste gelecek, yapıştırılacak şekilde yapıştırılarak aşağıdaki gibi bir dikdörtgen karton oluşturulacakmış. Burada da yine ne olması gerekiyor? Ortak kenar uzunlukları olması gerekiyor. O zaman ben bunların hepsinin çarpanlarını bulmam gerekiyor. 35'in çarpanları 1 çarpı 35, 5 çarpı 7. 77'nin çarpanları 1 çarpı 77, 7 çarpı 11. 110'un çarpanlarına bakıyoruz. 110'un çarpanları birden fazla, onu söyleyelim. 1 çarpı 110, 2 çarpı 55, 3 yok, 4 yok, 5 yok, 6, 5 var tabii ki de, 5 çarpı 22, 6 yok, 7, 8, 9, 10, 10 var, 10 çarpı 11. Evet. Bu kadar yeterli bence. Şimdi 35 ile 77 öncelikle bir koyalım bakalım. Bize en fazla kaç santimetre karedir diyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ne var burada? Bakın 7'ler ortak. O zaman bir kenarın benim ne olması gerekir? 7 olması gerekir. Burası 7 olursa kenarın 5 olması gerekiyor. Aynı şekilde burası 7 olursa bu kenarda burada 11 olması gerekiyor. Şöyle 3'er santimetreleri konulduğuna göre daha şöyle yapayım, ben şurayı sileyim hemen. Görmüş oldum. Silelim öncelikle. Burası ne olması gerekiyor? 5 olması gerekiyor. 3 zaten burada var. Buraya ne kaldı? Geri 2 kaldı. Şöyle 5 oldu. 3 santim çünkü alınıyor. Burasına kaç yazacaktım? 7 kere kaçtı? 11'di. 11'i var zaten. Geriye ne kaldı burada? 8 kaldı. Topladığımız zaman 8, 2 daha 10, 3 tane yaptı. 10, 8, 2 daha 10, 3 tane yaptı. 13 yaptı. Demek ki uzun kenarımız ne oldu? 13 oldu. Bize ne diyor? Oluşturan kartonun bir yüzün alanının en fazla kaçtır diyor. 13 çarpı 7'den ben buradan ne buluyorum? 91 olarak buluyorum. Şimdi başka ihtimalleri denemem gerekiyor. Onları da deneyeyim. Buraları siliyorum tekrar. 91 var mı? Var. 91 var. Ama 91 olmayabilir. Şimdi ikinci ihtimale baktığımız zaman 5 var. 5 var mı başka? Evet. 5 ve 22 var. Demek ki benim şu ortak kenarım burası 5 ise burası ne olması gerekiyor? 7. Zaten 3'ünü vermiş bize, 4 kaldı geriye. Diğerine 22. Burası 22 ise geriye ne kaldı? 19 kaldı. Şimdi ben toplam alanı bulmak için topluyorum. 9, 3 daha 22, 4 tane yaptı 26. 26 ile ben neyi çarpacağım? 5'i çarptığım zaman ne buluyorum? 130 olarak buluyorum. Demek ki 130'da olabiliyor muymuş? Olabiliyormuş en fazla. Bakayım başka var mı diye bakıyorum. Ha, 11'ler var. Bakın pardon bakın 11'ler de var. Hemen 130'u atlamayalım. Buradaki 11'leri de yapalım.
Bakın onlar nasıl olacak? Bakın burada 11'ler var. Demek ki ortak olanlar benim ortak kenarım olacak. Tamam mı? Şuralar 11. Şimdi geriye ne kaldı? 7 kaldı. Zaten 3 santimetresi üstte çıktığı için 3'ü burada var. Böylelikle 7 oldu. Devam edelim. Başka ne var? 10 santim var. 10 santim için burasında ne olması gerekiyor? 7 olması gerekiyor. Şimdi toplayalım. 7, 3 daha 14 daha 14 oldu. 14 çarpı 11'den de biz ne buluyoruz? 154 buluyoruz. Demek ki en fazla kaç olacakmış? 154 olması gerekiyormuş. Bakın küçük bir dikkatsizlik ne yapıyordu? Soruyu yanlış çözmemize neden oluyordu. Tamam mı? Ya ne yapacağız? Bütün ihtimalleri deneyeceğiz. Üçüncü ihtimal ne yaptı? Sorunun cevabını bize verdi. Evet, dersimi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki dersimiz EBOB EKOK konusu olacak. O derste görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.